Sevgili birinci sınıflarım, Eğitim Kurdu'ma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ö sesi ile ilgili akıcı okuma ve karesel okuma çalışmaları yapacağız. Bilmiş olduğunuz gibi öncelikle okumuş olduğumuz metnin kelimelerin hecelerini çalışacağız. Daha sonra ise metnimizi okuyacağız. Ve bu çalışmalarımızı birkaç kere izlemenizi, tekrar etmenizi tavsiye ederim. Şimdilik dersimize artık geçelim. Ö, ön, öne, önem. Ör, ört, örtü, örtülü. Öt, tü. Kek, lik. Kı, sa. Ö, ner. Ö, ten. O, tur. O, tu, rur. Ö, te, ki. Kol, tuk, ta. Ön, le, ri. Evet, şimdi metnimizi okumaya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi metnimizin ismi Keklik Öttü. Arka koltukta keklik öttü. Öner, ön, koltukta oturur. Önlerine kek atar. Öteki, ala, keklik, kısa, öter. Evet, bu metnimizin kelimelerin hecelerini birkaç kere tekrar edelim. Daha sonra metnimizde birkaç kere okumanızı tavsiye ediyorum. Şimdi diğer metnimize geçeceğiz. O metnimizin kelimelerin heceli çalışmasını yapacağız şu anda. Su, at, ök, sür, tut, tu, ört, tü, üs, tü, nü, ni, ne, ni, su, a, tı, kur, ta, rır. Şu anda hece çalışmalarımızı bitirdik. Bu çalışmaları birkaç kere daha izlerseniz en az 3 kere sizin için güzel olabilir. Bu metinde o kelimeleri zaten göreceksiniz. Metnimizin ismi Öksürük. Suat'ı öksürük tuttu. Ninesi üstünü örttü. Nane ile limon öksürükten kurtarır. Evet, görmüş olduğunuz gibi kelime kelime okuyorum. Zaten hece çalışmasını yaptığımızdan dolayı bu metinleri kelime kelime okuyorum. Siz de bu şekilde kelime kelime okumaya, birkaç kere tekrar etmeye Çalışın. Göreceksiniz okumalarınız biraz daha akıcı olacak. Şimdi karesel okuma metnimize geçiyoruz. Öttü, keklik, öttü. Ala, keklik, öttü. 2, ala, keklik, öttü. Ömür, 2, ala, keklik, öttü. Ömür, 2, ala, keklik, kısa, kısa, öttü. Şimdi sizden istemiş olduğum şey adında herhangi bir kelimesinde ö sesi olan bir tane cümleyi yorumlara yazmanızı istiyorum. Ben de konumuzun, dersimizin ne kadar iyi öğrendiğini görmek istiyorum. Şimdilik dersimiz burada bitti. Bir sonraki ses öğretiminde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.